Üç kedi yavrusu. Siyah, gri ve beyaz renkli üç yavru kedi fareyi gördüler. Onun peşinden koştular. Fare un torbasına atladı. Yavru kediler de onun peşinden. Fare kaçtı. Torbadan üç beyaz yavru kedi çıktı. Üç beyaz yavru kedi bir kurbağayı bahçede gördüler. Üç beyaz yavru kedi bahçede gördükleri kurbağanın peşinden koştular. Kurbağa eski siyah çamurun içine atladı. Yavru kediler de onun peşinden. Kurbağa kaçtıktan sonra borudan üç tane siyah yavru kedi çıktı. Üç siyah yavru kedi gölette balık gördüler. Onun peşinden suya atladılar. Balık kaçtı. Üç ıslak yavru kedi sudan çıktılar. Üç ıslak yavru kedi eve gittiler. Yolda kurudular. Eskisi gibi oldular. Siyah, gri ve beyaz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kan- bu gibi videoların devamı için kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.